Farkındalıkla yemek, sadece doygunluk hissetmekten çok daha fazlasını ifade eder. Yemeğinizi yerken tüm duyularınızı kullanmak, yeme deneyiminizi zenginleştirir ve bu süreçte yemeğin tadını daha derinlemesine almanızı sağlar. Öncelikle gözlerinizi yemeklerinize odaklayın. Renkleri, sunumu ve dokuları inceleyin. Bu aşama yemeğinizi daha çekici hale getirir ve göz zevkinizi tatmin eder. Ardından yemeğinizi koklayın. Yemeklerin aromaları damak tadınızı canlandırmaya yardımcı olur. İyi bir koku iştahınızı açar ve yemeğe olan ilginizi artırır. Şimdi ise yemeğinizi yavaşça tadın. Her bir lokmayı çiğnerken hissettiğiniz dokuları ve tatları fark edin. Tatlı, tuzlu, ekşi ve acı gibi tatların bir arada nasıl dengelendiğini keşfedin. Bu aşamada yemeğinizi yavaş yavaş tüketmek sindirim sürecinizi de olumlu yönde etkiler. Son olarak yemeği bitirdikten sonra vücudunuza dikkat edin. Doygunluk hissinin nasıl oluştuğunu ve ne kadar yediğinizi değerlendirin. Farkındalıkla yemek sadece sağlıklı bir yaşam tarzına katkıda bulunmakla kalmaz, aynı zamanda yemeğinizi daha çok takdir etmenizi sağlar ve yeme deneyiminizi zenginleştirir.